Yağmur uzun süredir yok.
Hı hı.
Barajların durumunu yani biz denk gelemedi, çok sıklıkla veremedik ama biz içler acısı olduğunu kendi aramızda toplantılarda konuşuyoruz. Bazen süre yetmiyor.
Evet.
Bu sene e, İzmir, Bodrum, Çeşme yani resmen susuzlukla imtihan edildi.
Hı hı.
Çok kötüydü yani.
Valla Bursa'dan benzer haberleri aldık, Ankara'dan aldık, Anadolu'nun çeşitli yerlerinden. İstanbul'da da geçtiğimiz yıllarla kıyasladığımızda oransal anlamda ciddi oranda düştüğünü söyleyelim bu aylar itibariyle. Ama sevinelim mi bilemiyorum Pınar. Çünkü yağışlar geliyor diyoruz, hava sıcaklığı düşüyor diyoruz. Ama istenildiği gibi yağmıyor İstanbul'da da maalesef. Ee, sevinelim mi bilemiyorum.
Böyle az az uzun uzun yağması lazım. Yani şey e, ince ince böyle şakır şakır değil. Toprağa güzel güzel emdire emdire yağması lazım. İnşallah öyle yağar yani.
Evet, valla beklentimiz o yönde ama bakalım uzmanımız ne demiş, sevinecek miyiz? İzleyelim.
Ve yağışlarda da yine Marmara bölgesinde çok büyük bir azalma oldu. yüzde doksan beş oranında bir azalma oldu Marmara bölgesinde.
Düşüş korkutucuydu. Gözler baraj seviyelerine çevrilmişti. Nihayet sevindiren haber geldi.
Perşembe itibariyle yağışların olacağını, sıcaklıkların düşme ihtimali olduğunu da bilmek gerekli.
Yaz ayları Marmara bölgesinde sıcak ve kurak geçti. Eylül ayının sonlarına yaklaşırken de termometreler yirmi beş derecenin altına pek düşmemişti. Ancak uzmanlardan sıcaklardan bunalanları sevindirecek haber geldi.
Marmara bölgesinde önümüzdeki haftalarda sıcaklıklar düşebilir. yirmi ila on beş derece civarlarına düşme ihtimali çok yüksek.
Yağışlarsa kapıya dayandı. Tahminlere göre bölge megakent İstanbul başta olmak üzere perşembe gününden itibaren yağmurlu havaların etkisine girecek.
Perşembe günü itibariyle Marmara bölgesinde bir yağış olma ihtimali de var. Ancak bu yağış Ekim ayının başlarına kadar devam edebilir. dört Ekim'e kadar devam etme ihtimali var.
Evet, uzmanımızı dinledik ama İstanbul için az önce biz de konuştuk Pınar'la. yüzde otuz birlere kadar düştü barajlardaki su seviyesi. Ciddi anlamda alarm veriyor İstanbul'da. yirmi maddelik bir tasarruf paketi açıklandı İstanbul için. Dikkatli kullanalım. İşte iklim krizinden bahsediyoruz. O krizin nedenleri bunlar da tabii ki yeterli su depolanamaması da yağışların az, azlığı nedeniyle e, tehlike çanları çalıyor.